Merhaba arkadaşlar. Bugün size <clears throat> bu videomda resimlerimi göstereceğim. Arkadaşlar bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Artık da böyle olacak. <clears throat> Videolarıma böyle ponilerimle katılacağım artık arkadaşlar. Ponilerimle başlayacağım. Evet, bugün size resimlerimi tanıtacağım. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. Getiriyorum. Evet arkadaşlar, ilk resmim böyle bir şey. Böyle değişik bir şey. Şöyle karanlıkta biraz daha güzel görünebilir. Şöyle değişik bir şey arkadaşlar, böyle. Böyle değişik şeyler çizmeyi seviyorum ben. Şöyle. Böyle pastalı bir resim çizdim. İkinci resme geçiyorum arkadaşlar. İkinci resimde böyle bir şey arkadaşlar. Böyle yine değişik görünümlü bir şey. Bunda da böyle komik komik hayaletler, canavarlar falan var. Bu biraz <clears throat> sade bir resim. Hemen diğer resmime geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir iskelet var. Bunu ben aslında ders için çizmiştim. Hala da böyle kaldı. Hemen o zaman uzatmadan dördüncü resme geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir kuş çizdim. Böyle. Güzel, değişik bir kuş. Bir dakika arkadaşlar. Yakınlaştırayım. Böyle. Benim aslında kendi kuşumun resmi. Böyle resmettim kuşumu. Çok güzel bir şekil oldu şöyle. Zaten benim kuşum da bu şekilde bir şey. Hemen uzatmadan beşinci resim. Evet arkadaşlar, burada da bir kaz görüyorsunuz. Bu normal böyle <laughs> bildiğimiz bir kaz. Tabii ben bunu bantladım çünkü yapıştırıyorum. Bazen de kendisi parlıyor. Şöyle göstereyim o zaman. Böyle güzel bir kaz. Hemen son ve en güzel resimlerinden biri onunla geçiyorum. Evet arkadaşlar, en güzel resmim de ben bu diye düşünüyorum. Şöyle bir kale, kule, <laughs> kraliyet sarayı. Şöyle çiçekli kapıları var. Şöyle yukarı doğru böyle bir şey. Yan tarafları. Arkadaşlar böyle güzel bir saray. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bazı videolarımda da size diğer resimlerimi göstereceğim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.